Günümüzde dikkatimiz sürekli olarak gelen bildirimler, sosyal medya akışları ve çoklu görev baskısı altında parçalanıyor. Hepimiz aynı anda onlarca işi yapmaya çalışıyor, ancak günün sonunda gerçekten önemli olan şeylere ne kadar zaman ayırabildiğimizi sorguluyoruz. İşte tam bu noktada derin çalışma kavramı devreye giriyor. Cal Newport'un popüler hale getirdiği bu fikir, zihinsel kapasitemizi en verimli şekilde kullanarak daha kısa sürede daha değerli işler yapmamızı sağlıyor. Peki derin çalışma nedir? Basitçe söylemek gerekirse, dikkat dağıtıcı unsurlardan arınmış, tamamen odaklanmış bir şekilde yaptığımız, bilişsel olarak zorlu işlere ayrılan zamandır. Bu, yüzeysel işlerle meşgul olmak yerine gerçekten değer katan projelere odaklanmak anlamına gelir. Derin çalışmanın gücü sadece daha fazla üretmekten ibaret değil, aynı zamanda daha kaliteli üretim yapmamızı sağlamasıdır. Mesela bir yazar, 2 hafta boyunca her gün 2 saat derin çalışmaya zaman ayırırsa, aylarla sürebilecek bir kitabı çok daha kısa sürede tamamlayabilir. Aynı şey bir yazılım geliştirici, bir sanatçı ya da bir akademisyen için de geçerlidir. Derin çalışmanın sırrı, dikkatlenmeyi bir kas gibi görmektir. Bu kası ne kadar bilinçli çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Fakat derin çalışmaya ulaşmak kolay değildir. Öncelikle dikkatinizi çalan tüm küçük parazitleri hayatınızdan çıkarmanız gerekir. Telefonunuzun sürekli bildirim yağdırması, e-posta kutunuzun açık kalması, sosyal medya hesaplarınızın baştan çıkarıcı akışı, bunlar zihinsel enerjinizi sessizce tüketir. Derin çalışmaya girmek için öncelikle bu dikkat hırsızlarını kapatmalı ve beyninizi tek bir işe odaklanmaya alıştırmalısınız. Bunun en iyi yollarından biri, derin çalışmayı gününüzün belirli saatlerine sabitlemektir. Mesela her sabah 9 ile 11 arası telefon kapalı, internet sadece gerekli kaynaklar için açık, tüm odağınız tek bir işte olmalı. Derin çalışmayı bir yaşam tarzına dönüştürmek için ritüeller oluşturmak da çok önemlidir. Çalışma masanızın düzeninden, kullandığınız ışığa, odadaki sessizlikten zihinsel hazırlığınıza kadar her detay odaklanma sürecinizi etkiler. Hatta bazı insanlar derin çalışmaya başlamadan önce kısa bir meditasyon yapar, bazıları ise kahve demleme ritüelini bir başlangıç sinyali olarak kullanır. Beyniniz bu ritüellerle "şimdi odaklanma zamanı" mesajını alır. Bir diğer önemli nokta, tek iş prensibini benimsemektir. Çoklu görev yaptığınızı düşündüğünüzde aslında beyniniz sürekli olarak görevler arasında geçiş yapar. Bu geçişler düşündüğünüzden çok daha fazla zihinsel enerji harcar ve odaklanmanızı bozar. Derin çalışma, tek bir konuya bütün zihinsel gücünüzle eğilmeyi gerektirir. Kendinize sorun: Şu an üzerinde çalıştığım en önemli iş nedir? Ve o işi bitirene kadar başka hiçbir şeye geçmeyin.
Tabii ki derin çalışma sürekli olarak saatlerce kesintisiz şekilde yapılamaz. Beynin de dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu yüzden çalışma aralıklarınızı iyi planlayın. Örneğin 90 dakika derin çalışmanın ardından 15 dakika ara verin. Ara verdiğinizde beyninizi başka karmaşık işlerle meşgul etmeyin, kısa bir yürüyüş, basit bir nefes egzersizi ya da sessizce oturmak odaklanma kasınızı yenileyecektir. Derin çalışma alışkanlığını kazanmak başlangıçta zor gelebilir. Özellikle sürekli dikkat dağınıklığı yaşayan biriyseniz, ilk denemelerde zihninizin sürekli başka şeylere kaymak istediğini fark edeceksiniz. İşte bu noktada sabır devreye girer. Her gün belirli bir zaman dilimini derin çalışmaya ayırarak beyninizi bu yeni düzene alıştırabilirsiniz. Bir süre sonra fark edeceksiniz ki aynı işi çok daha kısa sürede ve çok daha yüksek kalitede tamamlıyorsunuz. Unutmayın, bugün bilgi çağında en değerli beceri, dikkatini uzun süre tek bir işe verebilme yeteneğidir. Bu beceriye sahip olanlar, yüzeysel işlere kapılıp vakit kaybedenlerden çok daha hızlı ilerler. İster akademik hayatınızda, ister iş dünyasında, ister sanatsal projelerinizde olun, derin çalışma size zaman, verimlilik ve kalite kazandıracaktır. Derin çalışmayı hayatınıza eklemek için bugünden başlayın. Telefonunuzu kapatın, çalışma alanınızı düzenleyin, belirli bir zaman aralığı seçin ve tek bir işin içine tamamen dalın. İlk başta zor olsa da zamanla bu sizin doğal çalışma şekliniz haline gelecek. Ve o zaman göreceksiniz ki hem üretkenliğiniz hem de yaptığınız işten aldığınız tatmin duygusu katlanarak artacak. Derin çalışmak modern dünyada adeta bir süper güçtür. Siz de bu gücü kazanarak hem zihinsel kapasitenizi sonuna kadar kullanabilir, hem de hayatınızdaki gerçekten önemli şeylere odaklanabilirsiniz. Şimdi derin çalışmaya başlama zamanı. Unutmayın, derin çalışma sadece daha çok iş yapmak değil, doğru işi doğru şekilde en yüksek verimle yapmak demektir. Günlük hayatın gürültüsünden sıyrılıp zihninizi tek bir noktaya odaklayabildiğinizde hem üretkenliğiniz hem de hayat kaliteniz değişir. Bugün anlattıklarımı uygulamaya başladığınızda ilk başta zorlanabilirsiniz. Ama zamanla tıpkı düzenli sporla güçlenen kaslar gibi odaklanma kasınız da güçlenecek. Ve bir gün fark edeceksiniz ki önceden haftalarınızı alan işleri artık günler içinde tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi size küçük bir meydan okuma. Önümüzdeki 7 gün boyunca her gün en az 1 saat hiçbir dikkat dağıtıcı unsur olmadan tek bir işe odaklanın. Telefonu kapatın, sosyal medyadan uzak durun, sadece o işe dalın. Haftanın sonunda kendinizi çok daha güçlü ve üretken hissedeceksiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ayrıca derin çalışmayı hayatınıza nasıl dahil ettiğinizi yorumlarda paylaşın. Çünkü belki de sizin yönteminiz başkasına ilham olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, dikkatiniz en değerli sermayenizdir. Onu boşa harcamayın.